Burada arkadaşlar M kütleli bir cisim suda bu şekilde dengedeymiş. Bu şekilde kaldırma kuvveti ve cismin batan hacminin e, üzerine arkadaşlar kurulmuş bir soru. Şu anda kaldırma kuvveti ile cismin ağırlığı M çarpı G birbirlerine eşit. Diyor ki burada suyun içerisinde tuzu çözersek bu cismin batan hacmi ve e, cismi etkeden kaldırma kuvveti nasıl değişir? Biz buraya tuz eklediğimizde suyun öz kütlesini büyütmüş olduk. Kaldırma kuvvetinin arkadaşlar açık hali cismin batan hacmi çarpı sıvının öz kütlesi çarpı yerçekimi ivmesidir. Bu da cismin ağırlığına eşittir. Şuradan G'ler sadeleşti. Şimdi buradaki batan hacim arkadaşlar nasıl değişir? Sıvının öz kütlesi büyüdü. Kütle sabit olduğu için batan hacmin azalması gerekir. Yani cismin batan hacmi bir kere küçülecek. Peki kaldırma kuvvetinin değeri nasıl değişir? Şuraya bakıyoruz. V batan azaldı, D sıvı arttı. Belki buradan e, hani hangisi ne kadar değişti hocam ben bunu buradan nasıl göreceğim derseniz hemen bir üste geçin. Kaldırma kuvveti ile M G birbirlerine eşit. Peki biz burada içerisinde tuz çözmemiz, suyun içinde tuz çözmemiz cismin ağırlığını değiştirmedi. Yer çekimi ivmesini değiştirmedi. O zaman kaldırma kuvvetinde de değişen bir şeyin olmaması gerekiyor. Yani kaldırma kuvveti değişmez. Batan kısmın hacmi azalır. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir.